Evet. Biraz önce o tweetten bahsettim ki bu konuşmamın, burada sizlerle paylaşmamın sebebi o tweettir. Yani adama oturduğu yerde sataşmıyorlar. Sonra çıktı bu tweet üzerine yanlış anlaşıldım, belki kastımı aştım, nezaketsizlik yapma gibi bir kastım yoktu demek yerine efendim MHP milletvekilinin efendim bu tavrını, yani Sayın Mustafa Balbay'a söz hakkını devretmesini ülkücüler yemezler gibi bir tabir kullandı. Şimdi Sayın Uslu, herhalde ülkücülük konusunda sizden ders alacak değiliz. Yani siz kim, ülkücülük kim? Siz kendi yolunuzda, bakın siz kendi yolunuzda istikrarlı, tutarlı yolunu izlemeye devam edin. Sana ne bizden? Bakın değerli arkadaşlar, bana bunu söyleyen, bakın bana bunu söyleyen bir partinin o gün çıkıp efendim BDP'ye söz hakkını devretmiş olmasını da sizlere efendim sizlerin takdirine sunuyorum. Sen madem bunu da tweetinde atsana.
Ne var bunda, anlamadım ben.
Nevzat Korkmaz böyle yaptı, biz de böyle yaptık desene. Bak asıl tutarlılık budur. Asıl tutarlılık budur. Değerli arkadaşlar, burada herkes kendi siyasetini, kendi çizgisini anlatmakla mükellef. Kalkıp başka bir partinin hele hele 44 yıllık maziye sahip, mazisinde 5500 şehit olan bir siyasi hareketi değerlendirmek senin haddinde değildir, hakkında değildir.
Sayın Korkmaz. Sayın Korkmaz, lütfen şahsiyatla uğraşmayın.
Bundan sonra da Milliyetçi Hareket Partisi'ne yönelik bu tür sözlü saldırılara misliyle karşılık verilecektir.
Teşekkür ederim Sayın Korkmaz, teşekkür ederim.
Sayın Salim Uslu, Sayın Salim Uslu, senin de benim de kim olduğumu bütün meclis biliyor.
Sayın İnce buyurun.